Gökyüzünde ay ve güneş arasındaki uzaklık 180 dereceye ulaştığında dolunay evresi başlar ve bu evre 225 dereceye kadar devam eder. Dolunay evresinde ay ışığını ve enerjisini dünya üzerine tam olarak yansıtır ve bu evrede çekim gücü çok yüksektir. Dünya üzerinde gel git yani medcezir dediğimiz kavramlarda bu evrede daha fazla gözlenir. Duygularımız ve içgüdülerimiz çok yoğundur. Dürtüsel hareketler yoğunlaşabilir ve kendimizi kontrol etmemiz de zorlaşabilir. Dolunay döneminde ay her şeyi daha rahat aydınlatır ve gizli kalan konuları ortaya çıkarabilir. İşlerin ve girişimlerin sonuç verdiği, değiştiremeyeceğimiz bazı şartların oluştuğu, önemli dönüşümlerin meydana geldiği bir evredir. Dolunay dönemlerinde farkındalığımız da çok yükselir. Ancak bu evrede eril enerji güneşle dişi enerji ay tam karşıt pozisyonda yer aldıkları için bilinçaltı ve bilinçüstü çatışmaları duygularımız ve düşüncelerimiz arasında gelgitler ortaya çıkarabilir. Bu nedenle duygusal gerilimlerin çok yüksek boyutta hissedildiği bir evredir. Bu dönemde duygusal dengemizi bulmamız zorlaşabilir. Bir yandan da olayların her iki yanını görüp değerlendirme fırsatı da bulabiliriz. Dolunay evresinde yaptığımız işler dış dünyada toplum tarafından da görülmeye başlar. Girişimlerimizin sonuçlarını almaya başlayabiliriz. Dolunay evresinde doğan kişiler de genel olarak duyguları ve düşünceleri arasında denge kurmakta zorlanan, gerilimli enerjileri hisseden kişiler olabilirler. Karşı cinsle ideal bir ilişki kurma ihtiyacı içindedirler. Ancak ilişkilerinde denge kurmakta da zorlanabilirler. Tıpkı güneş ve ay arasındaki karşıt açı gibi onların da yaşamlarında karşı cinsle ilişkilerde veya ebeveynleri arasında, anne baba arasında ayrılıklar veya problemler oluşabilir, rastlanabilir. İlişkilerinde mükemmeli arama eğilimleri çok fazladır. Olayları geniş bir pencereden farkındalıklı olarak da değerlendirebilirler. Belirsiz ve karışık şartlar onları çok rahatsız eder. Ancak duygu ve düşünceleri arasında denge kurmakta zorlanabilecekleri için karışık ve stresli durumlarla da daha fazla karşılaşabilirler.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz